Merhaba arkadaşlar, Evdeki Çiçeklerim kanalıma hoş geldiniz. Bugün ŞOK Market'teyim arkadaşlar. ŞOK Market'e gelmiş olan yılbaşı çiçeklerini sizlere tanıtıyor ve gösteriyor olacağım. Hangi renkler ve nasıllar, durumları nasıl, iyiler mi, aldığınızda ne yapmanız gerektiğini kısacık bahsediyor olacağım. Umarım kanalımı ve videolarımı faydalı bulur, kanalıma abone olur ve bildirim zilini açarsınız. Teşekkür ediyorum sizlere. İşte beyaz bir yılbaşı çiçeği. Beyazını isteyen birçok arkadaşımız var. Bende görüyorlar, bir dal yolla diyorlar. İşte size harika, çok güzel, tomurcuğu üzerinde güzel yılbaşı çiçeği. Bu sağlıklı olan bir e, saksı, elimde oraya koyduğum. Farklı renkleri de var. Hemen onları da sizlere göstereyim. Bunu çok tavsiye etmiyorum. Böyle sallanıyorsa eğer dalları, bilin ki bu çok köklü değil. İşte sonbaharda kışa girerken yılbaşı çiçeğinin uç dallarından kırıp çoğaltıp dikip köklendirmiştir. Tabii ki köklüdür ama biraz daha ilgili bakıma ihtiyacı var. Sallanmayan, dik duran, köklü olmasına özen gösterin. Alırken ki aldığınızda ölmesin yılbaşı çiçekleriniz. Bu pembe de çok güzel, harika. Bunu da almanızı sizlere öneririm. Çok güzel. Bunları aldığınızda ne yaparsınız? Kök yapısını bozmadan, eğer ki çok ıslak olduğunu düşünüyorsanız kök yapısını bozmadan çıkartıp farklı bir saksıya geçirebilirsiniz. Ama ben hiçbir şekilde tomurcuklu olan bir çiçeği saksı değişimini sizlere önermiyorum. Bu farklı bir renk. Bundan bende yoktur. Bundan alıp edineceğim mutlaka. Değişik ama dalları kırıldığı için almayacağım. Şu an ben en yakın, evime en yakın olan bir şoka uğramışken tesadüfen gördüm bunu. Ama işte yaşadığımız yerde büyük birçok şok marketler var. Bunlarda daha büyükleri ya da işte satılmamış olan birçok daha sağlıklı çeşitlerini bulabiliriz. Aldığınızda hiçbir şekilde sıcak yere koymayın. Tomurcuk döker ve hayatı biter. Yılbaşı çiçeğine mutlaka soğuk yerde bakın. E, çok güneş alması şu an için sağlıklı değil. Çiçekli olduğu için. Harikalar. Fiyatları on beş T L, yani kargo fiyatına, yani alsanız fiyatını ödeyeceksiniz, bir de kargo ödeyeceksiniz. Hiç kargo da ödemeden harika güzel yılbaşı çiçekleri kapınıza kadar, sizin mahallenize kadar gelmiş oluyor. Mutlaka gidip alın derim yılbaşı çiçeği almak isteyenler. Yine sizlere tüm marketlere gelen çiçeklerden videolar paylaşacağım. Bir arkadaş hiç de sağlıklı olmayacak bir şekilde markete gelmiş hanımefendinin birisi tutup kökledi bir tanesini. O yüzden alırken dikkat edin. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.